Merhaba, ben Fatma Nisa Karataşlı. Ateşin birden gelmesi durumunda zamanında müdahale edilmemesi kişide kalıcı hasarlara sebebiyet verebilmektedir. Özellikle küçük yaştaki bireylerin ateşlenmesi ve ebeveynlerin durumu fark etmeleri önemlidir. Bu sorunu çözmek adına projemizi geliştirdik. Projemiz ile ateşin yükselmesi durumunda mobil cihazlarımıza anlık bildirim verecek bir sistem kuracağız. İnsanlık yararına olduğunu düşündüğümüz projemiz ile TEKNOFEST yarışmalarında biz de varız.
Merhaba, ben Ervanur Kocaman. Sağlık hizmetlerinde bireysel ölçüme yapabilme ve giyilebilir teknolojilerin bireysel ve toplum sağlığına gün geçtikçe daha fazla katkı sağlanmaktadır. Giyilebilir nesne teknolojilerin anlık bildirim sağlaması, zaman ve emek tasarrufu sağlamanın yanında kritik durumlarda erken bildirim sağlayabilmektedir. Bir başka ifadeyle sağlık ve teknoloji gelişimi paralellik göstermektedir. Günümüzün güncel sağlık sorunlarından biri de vücutta seyreden ateş durumudur.